En sevdiğiniz yayıncıların ya da YouTuber'ların size ihanet ettiğini bir düşünün. Biri var ki arkadaşlarını, ailesini ve izleyicilerini dolandırarak on milyonlarca dolar para kazandı. Logan Paul'un belki de ilk büyük skandalı Japonya'nın intihar ormanlarında hayatını alan bir kadını videoya alması ve bunu popülarite için internete yüklemesiyle olmuştur. İnternet her konuda olduğu gibi bunu da unuttu. Ancak Logan sahip olduğu hayvanların hayatını kaybetmesinden, hatta tamamen sahte bir N F T oyunu çıkartarak hayranlarından on milyonlarca dolar para kazanmıştır. Merak etmeyin, daha kötüye gidiyor. Logan aynı zamanda yakın bir arkadaşına ve kardeşine büyük bir saygısızlık yapmıştır. Şu zamanlarda internetin en çok nefret edilen YouTuber'ın gerçek hikayesine hoş geldiniz. Videonun sonunda ikiye ayrılacaksınız. Kimileriniz dikkatsizdir, olmuş olabilir diyecek, kimileri ise Logan'ın gerçek yüzünü gördüğünü düşünecekler. Bu kanalda elimden geldiğince düzenli hikaye anlatımlarıyla sizlere kaliteli içerikler sunmaya çalışıyorum. Son zamanlarda kanala gösterdiğiniz destekler için çok sağ olun. Ben de zaten bu sayede çok daha fazla video atmaya başladım, fark etmişsinizdir. Destekleriniz ve benim sıkı çalışmam sayesinde umarım güzel yerlere geleceğiz. Logan'ın videolarında sahip olduğu hayvanlara değer verdiğini gösteren onlarca videosu mevcut. Ancak bir diğer yandan Logan on yılı aşkın süreden beri YouTube videoları yaptığı için Logan'ın sahip olduğu hayvanları nasıl terk ettiğini, umursamadığını ya da yanlış davrandığını izleyiciler görmüştür. Logan Paul, Los Angeles'ın Kaliforniya eyaletinde Encino bölgesinde kalıyordu. Bu bölge şakallar ile oldukça popülerdi ve maalesef Logan yeteri kadar önlem almadığı için Kong ismindeki köpeği evine giren şakalların saldırısına uğrar ve hayatını kaybeder. Logan hatta Kong'un evden birkaç defa kaçtığını yine özür dileyerek kabul eder. Dolayısıyla Logan evcil hayvanlarına bakması gerektiği gibi bakamıyordu. Başka bir evcil hayvanı olan papağanı Marvick ile tanışın. Burası Logan'ın kırk milyon dolar kazandığı yer. iki bin on dokuz yılında Marvick hayatını kaybeder. Sebebi ise Logan papağanını sahip olduğu başka bir köpek ile yalnız bırakmıştır. Ve maalesef Ginger adındaki bu köpek Marvick'in hayatını alır. Olayların garipleştiği yer ise şimdi başlıyor. Logan Marvick'in hayatını kaybetmesini çektiği bir vlog esnasında Mike tarafından öğrenir. Ve şansa bakın ki sadece birkaç gün sonra Marvick adlı giyim markasını hazır ürünlerle beraber satışa çıkartır. Terk ettiği domuzu Pearl'ü de unutmamak gerek. Logan Pearl'ü yaşadığı yere yakın olan bir ormanda terk eder. Pearl ise The Gentle Born adlı hayvan kurtarma ekibi tarafından ormanlık alanda bulunur. İnternet ise çok geçmeden bu domuzun Logan'a ait olduğunu anlar ve ondan bir açıklama bekler. Logan ise Pearl'ü yanımda taşıyamadığım için onu mutlu bir aileye verdim. Ancak sonrasında ailenin ona ne yaptığını bilmiyorum. Olaylar benim bilgimin dışında gerçekleşti açıklamasını Twitter üzerinden yapmıştır. Tüm bu Logan tarafından bakınılan evcil hayvanlar sadece Logan tarafından acıyı hissetmedi. Logan'ın kardeşi de ihanete uğrayanlar arasındaydı. İkili her ne kadar birbirlerine popülarite için ağır şakalar Ya da challenge'lar yapıyor olsa da Logan Jake'in eski sevgilisi Alicia Violet'la Jack'in haberi olmadan ilişkiye girmesi büyük saygısızlıktı. Tam da burada Jack, Logan'ın iğrenç biri olduğu hakkında bir şarkı yapar. Logan belki de özür dilemesi gerekirken geri adım atmaz. Ve Jake Paul'un düşüşü hakkında o da bir şarkı yapar. Şarkının sonunda ne mi yapar? Jack'in eski sevgilisini herkesin önünde öper. Tüm her şeyin prim için planlı bir çalışma olduğunu düşünebilirsin. Ama her ne kadar bunun üstünden yıllar geçmiş olsa da Jack Logan'ın Impulsive programına katıldığı röportajdaki gerginliğini hissedebilirsiniz.
I gotta handle that business first.
We'll see, bro, because uh, you definitely sniped the Nate Diaz fight from me, and I've been so lenient in giving you your opponents.
You, you haven't fought anyone. You don't fight. You don't fight real fights.
Logan sadece kardeşini incitmedi. George Janko ile tanışın. Kendisi Logan'ın podcastlerinde olan uzun yıllardır bir arkadaşıydı. Ancak Logan, George'un kamera karşısında saygısızlığa uğramasına hep izin verdi. Bir bölümde Bobby Lee podcast'e katılır ve özellikle George'a sırtını dönerek konuşmasına devam eder. Sonrasında ise George'dan onun t***lerini koklamasını ister. Tüm bu zorbalıklar oluyorken bunun üzerine Logan ve Mike George'un programa odaklanamadığını söyleyip arkadaşlarını daha fazla zorbalarlar.
It's like
So I'm very blessed, but I didn't know I was gonna be here. So
it's like that's. You done? Does that make you feel uncomfortable?
No, no.
<laughs> Oh, oh, it's so close. <laughs> Wait, wait.
George ise yavaş yavaş podcast çekimlerinden ayrılmaya başlamış ve sonunda podcast kanalını açarak kendi yolunda ilerlemeye başlamıştır. George çok geçmeden kendi sahip olduğu podcast'e Mike'ı davet eder. Asıl canının sıkıldığı şeyi söyler. Ben orada Bob Lee'ye bozulmadım, sizin arkadaşlığımızı korumadığınıza üzüldüm gibi bir açıklama yapar. Logan sadece kardeşini, arkadaşlarına ya da hayvanlarına ihanet etmedi. Geçtiğimiz yıllarda ise sahte bir N F T projesi çıkararak milyonlarca kişiyi dolandırmıştır. Dinleyin ve kararı siz verin. Oynadıkça para kazanma gibi bir taktiği olan bu proje N F T dünyası için yeni değildi. CryptoZoo da tam bu şekilde çalışıyordu. İnsanlar gerçek paralarını N F T oyununa yatırıp tokenlar alıyordu ve aldıkları tokenlar sayesinde yumurta alıyorlardı. Yumurtalarından ise sözde Logan'ın on tane tasarımcı tuttuğu Pokemon görünümlü karakterler çıkıyordu. Ancak bunlar internette zaten bulunabilen sadece şekilleri ile biraz oynanmış hayvanların ta kendisiydi. Bu vaat edilen sözler bile bir şeylerin ters gittiğini anlamamıza yardımcı oluyor olsa da bahsettiğimiz kişi Logan Paul'un ta kendisiydi. Hayranları gözü kapalı on binlerce, yüz binlerce dolar satın alımlar yapmaya başladı.
How much did you guys make from CryptoZoo?
I lost around fifty thousand dollars in CryptoZoo.
I lost forty thousand dollars.
And I lost around fifteen thousand U S dollars.
I lost twenty-five thousand dollars.
one hundred twenty thousand dollars.
Daha kötüye gidemez diyorsun belki ama gidiyor. Logan bu CryptoZoo olayından sadece bir ay önce çıkardığı Dink Doink Coin ismiyle, <laughs> abi Dink Doink Coin diye bir isim var ve buna güveni... Ah, neyse bir şey söylemeyeceğim. Dink Doink Coin ismiyle yine yüz binlerce kişinin parasını geleceği olmayan bir coin'e yatırmalarını sağlamıştır. Ve tüm bunlara rağmen Logan devasa büyük olduğu için CryptoZoo'yu çıkardıktan sadece ilk yirmi dört saat içerisinde iki milyon dolar para kazanmıştır. Kullanıcılar çok geçmeden aldıkları yumurtaların kullanılmadığını, hatta satamadıklarını bile fark etmeye başlarlar ve CryptoZoo yavaş yavaş düşmeye ve scam olduğu anlaşılmaya başlanır. Tüm bunların sonunda ise Logan bir açıklama yapar. Ve burada inanıp inanmaman tamamen sana bağlı. Logan'a göre CryptoZoo'yu kuran geliştiriciler ve reklamda çalışan birkaç kişi parayı alıp kaçmıştır.
Um, there's a lot of shady characters in the crypto space. Our, our lead developer uh, took the code that he made, fled to Switzerland, actually fled to Switzerland and like held it hostage for a million dollars.
Logan her ne kadar ben de sizler gibi mağduru oynuyorum dese de saygı gören araştırmacı içerikler yapan Coffeezilla kanalı Logan'ın tüm gerçeklerini kanıtlarıyla anlattığı bir seri başlatarak milyonlarca izlenim almıştır. Tam günümüzde eğer olaylar nasıl diyorsan tam şu şekilde. Logan ilk başta Coffeezilla'ya sen bir soytarısın, benim adımı kullanarak isim yapmaya çalışıyorsun dese de internetten inanılmaz negatif bir eleştiri almıştır. Bu tepkilere dayanamaz ve sonrasında ise kamera karşısına geçer ve Coffeezilla'dan özür diler. Ve sadece geçtiğimiz günlerde ise Coffeezilla kanalı Logan Paul tarafından dava edildiğini internete duyurur. Ve Logan bu N F T yüzünden para geri iadesini hala herkese yapmamıştır. Ama bir kısmını da yaptığını söylemekte fayda var. Video buraya kadar geldin mi? Eğer geldiysen keyif almışsındır. Lütfen beğenmeyi ve hala abone olmadıysan abone olmayı unutma. Ve demin bahsettiğimiz video hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlara fikirlerini yazmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki videolarda tekrardan görüşmek üzere.